Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Karlı bir pazar günü sizlere bir şeyler çekelim dedim. Kedileri özleyen arkadaşlarımız vardır. Şu an için olan kediler bunlar. Tabii yine bazı kayıp kedilerimiz var yetişkinler arasında. Şara yok, mıstık yok bayağıdır. Göremiyorum. Başlarına bir şey gelmiş olabilir mi? O ihtimal var. Çünkü uzun oldu. Pıs pıs pıs. Ariana, kızım. Hazır Ariana karda oyun oynuyorken şu kapıyı yavaş açalım. Bayan Cüneyt yukarıda. Ayağına zarar vermeyelim. Kar tabi tuttuğu yeri arkadaşlar. Ariana gel. Ariana kızım. Ariana. Ariana. Pıs, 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 pıs. Komik kedicik Ariana. Gerçi en komik kedi şu an burada yok. Çakır'la Gülizar kardeşler biliyorsunuz. Onlar genelde çok geziyorlar. Şu an için burada değiller. Bir saat önce balkondan aşağı bakınca Çakır buradaydı. Gitmiş. Gülizar tabi Çakır'a göre daha fazla geziyor arkadaşlar. Bölgeyi çok sık terk ediyor. Fazla uzaklaşmıyorlar ama tabi dediğim gibi bir 200-300 metre evin uzağındalardır muhtemelen. Bahadır kaçmış arkadaşlar bugün. Annem şu yan taraftaki kulübede ekmek yaptı. Sabah buraya uğramış. Bahadır buranın içinde de biliyorsunuz. Ayağında sıkıntı var onun. Enfeksiyon kapmış. O şekilde dışarıya salmıyordum. Buradan bir şeyler almış herhalde annem. O arada Bahadır kaçmış. Aynı olay biliyorsunuz. Şu odada ayağına ip bağlanan bir kedi vardı, mazlum. O zaman da annem yine buraya gelince onu da kaçırmış. Ha, Bahadır bizim kedimiz olduğu için sıkıntı yok. Yine gelir de biraz riskli o şekilde dışarıda gezmesi. Umarım diğer kediler tarafından saldırıya falan uğramaz. Kızgınlık döneminde bir de sürekli miyavlıyor.
Ariana. Bu odada şu an için arkadaşlar Benjamin var. Bir de Arthur'umuz var. Onlar da birbirlerini yalıyorlar. Güzel bir görüntü. Tam denk geldi bize. Ariana da kaçtı içeriye. Şu kapının arkasına taş var, onu koyayım. Diğerleri fazla burada dolaşmasınlar. Daha sonradan dışarıya çıkarması biraz sıkıntı oluyor çünkü. Bahadır'ın kartonu sürekli pencerede etrafı kontrol ediyor. Şu an için tabi burada yok, dediğim gibi kaçtı. Üçkağıtçı kaçtı. Üçkağıtçı kaçmış. Şu yarası arkadaşlar kabuk tutmuştu. Dün sökmeye çalıştım. Alttan dedim yeni derisi ortaya çıksın, biraz sprey aldım veterinerden. Onu sıkacaktım. Tabi sarartıyor arkadaşlar. İnanılmaz kötü bir şey. Dün Bahadır'ın ayağına sıkmaya çalıştım. Tam şu bölgede. Bakın o kadar silmeme rağmen halen sarılık var. Pıs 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 pıs. Ariana kızım. Ariana kızım. Ariana kızım. Şu an için bunlar dışarıya çıkmıyorlar arkadaşlar. Sabah çıkmışlardır, gezmişlerdir. Şu an çünkü öğleden sonra saat 3. Biraz daha böyle mayıştılar, bir şeyler falan yediler. Dün kemikli bir tavuk çorbası yapmıştım arkadaşlar kırıntıdan. Biraz kalmıştı. Tekrar tabaklara doldurdum kuru mamanın yanında. Arthur'a da antibiyotik oral yolla, yani tablet, bir tabletin 1/4'ünü kesiyorum bıçakla. O şekilde ezdim. Şu küçük kasenin içine koydum. O içti. Dün de aynı şekilde yaptım, verdim. Bunun çünkü ağzındaki salya muhtemelen diş etiyle alakalı. Çok kötü bir şey yok yani, pek belli olmuyor da hafif bir beyazlık var diş etlerinde. Geçsin diye yani yaklaşık bir hafta falan o şekilde tedavi edeceğiz. Antibiyotik vereceğiz. İnsülin iğnesi de var arkadaşlar. Daha önceden veterinerde antibiyotiğimiz vardı. Onları da aldım dün. Tabii onu şu an için yapmıyorum, uygulamıyorum. Yemek yemeyen kedilere artık bir şekilde o tarz bir durumda iğne yapacağız. Antibiyotik çünkü o şekilde daha etkili. Şu an için aman Kızım sen hala burada mısın? Az kalsın ayağın orada kalacaktı bak. Tehlikeli yere çıkmış, fark etmedim arkadaşlar. Konuşmaya dalınca unuttuk. Daha önceden çünkü oraya çıktı bir 5 dakika önce. Pis, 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 pis. Beliş. Beliş de biraz önce geldi arkadaşlar. Burada değildi. Bıdık her zamanki gibi yaramaz. Prensesin yavrularından en yaramazı Bıdık. Bıdık. Tüylerle oynuyor. Tabi temizliyorum temizliyorum. Her taraf yine tüy oluyor. Bakın arkadaşlar, şu bölge daha temiz. Geçenlerde buraya kaka yapmışlardı. Şuraya kadar tabi yıkadım, kakayı çıkardım. Hah, Gülizar geldi. Gülizar, kızım, Gülizar, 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 Gülizar. Çakır nerede? Kardeşin nerede? Gülizar. Çakır da şimdi çıkar ortaya. Neyse daha girsinler. Kapıyı açtım. Video çekiyoruz. Dolaşsınlar. Daha sonradan onları çıkarırım bu odadan. Her tarafı aynı derecede kirletmesinler. Oraya dediğim gibi sadece yaralı kedi, hasta kedi falan alıyorum. Arthur'un yarası bir yere kadar geliyor arkadaşlar. Tarakla taradım. Bir kısım da yapışmış, ağrıyor. Yumuşatmaya çalıştım. Kantaron yağı falan sürdüm dedim. Tarakla şey yapınca çıksın. Dünden demek ki o yara altta taze ya. Kanamış. Onun dışında durumu iyi yani. Yemek falan yiyor. O ilk günkü gibi değil. Antibiyotik tedavisi yarım kaldı arkadaşlar. Geçen videoda bahsetmiştim ya. O yüzden yine tekrarladı. Tam tedavi edemedik çünkü. Veterinere götürüp aşı vurduruyordum ya. Antibiyotik aşısı. O kaldı öyle. O yüzden oral tablet şu anda kullanıyoruz. İlaçlarımız mevcut. Hoş, hoş. Ya bunu görünce inanın arkadaşlar Kişo'yu sürekli hatırlıyorum. Onun yavrusu bu. Kişo'yu da kaybettik. Çok uzun zaman oldu. Böyle giderse ikinci aya yaklaşacağız. Mıstıkla Şaru da ortalarda yok arkadaşlar. Şaru bir hafta falan oldu tabii görülmeyeli. Ama Mıstık uzunca bir zaman oldu. Geçenki videoda Mıstık'tan bahsetmemişim. Biliyorsunuz o yetişkinken buraya geldi. Geçen kış bu zamanlar gelmişti. Kaybolmadan önceki vakte kadar sürekli buralardaydı. Ara ara gidip geliyordu. Ortalığı da bir de karıştırıyordu biliyorsunuz. O sürekli Şaro'yla kavga ediyordu. Şu an ikisi de yok maalesef. İşte bu durum insanın modunu düşürüyor. Özlüyorsunuz yani, o kadar emek veriyorsunuz. Kişo yok. Kişo'nun ondan önce biliyorsunuz kardeşi vardı. İlk YouTube'a video çekmeden önce.
O da ortalardan kayboldu gitti. Bir daha göremedik. Bir yaşından sonra maalesef onu da kaybettik. Ne olduğunu bilmiyoruz. Yakışıklı. Oluş. Lan kokuttum buraları. Herhalde kakasını yaptı. Koktu çünkü. Diğer yetişkin kedilerimiz de burada olsalardı iyi olurdu arkadaşlar. Şaro ile Mıstık da uzun zamandır yoklar. Özellikle Mıstık bayağıdır yok. Kişo gibi. Bir daha göremeyebiliriz onları da. Şaro'dan yine biraz umudum var da. Tabii Şaro bu kadar zaman hiç şimdiye kadar kaybolmamıştı. Yine bir şekilde geliyordu yani. Bu son dönem o da aksatıyordu. Buralara pek gelmiyordu. İşte şu yavru kedilerden dolayı arkadaşlar. Biraz kar yağıyor gözlerime doğru. Dedim bir şeyler çekelim de suratımıza suratımıza geliyor. Dışarı çıksalardı, biraz karda oyun oynasalardı güzel bir görüntü olurdu. Bir şeyler çekerdik. İzlerdiniz. Maalesef çıkmıyorlar. Bu şekilde artık idare edin. Meraklı meraklı etrafı keşfediyorlar. Çünkü buraya sürekli girmiyorlar ya. Girince de bakın buradaki toprağa biraz sağa sola bulaştırmışlar. Yakışıklı. Yakışıklı. Oluş. Tatlış. Tatlış. Bir bak. Tatlış. Oluş. Çok obur ya. Dün bunları arkadaşlar şey aldım. Kızarmış tavuk aldım. Bu çünkü pek fazla bir şey yemiyordu. Genelde kuru mama yiyor. Bir de yaş mamanın sosunu yalıyor. Ciğerin suyunu içiyor. Delirtecek beni. Eskiden böyle huyları yoktu bunun. Bu son zamanlarda olmaya başladı. Genelde böyle su olmayacak, yani sıvıklık olmayacak verdiğiniz yiyecekten. O yüzden kızarmış tavuk aldım. Bayağı bir yedi. En azından beslenmesine biraz katkımız olsun yani. Takviye olsun. Çorba da içiyor tabii. Ama et kadar değil yani. Etin kendisini yemesi daha iyi. Kızarmış tavuğun içinde sulu yemek olmadığı için arkadaşlar onu yiyor. Az bir şey su olsun içinde direkt yalıyor yani. Hiç yemiyor. O huyu çok kötü. Sizin de kediniz yani bu şekilde tepkiler veriyorsa haşladığınız tavuğun suyunu süzün mutlaka. Biraz dışarıda bırakın kurusun, o şekilde verin.
Bıdık. Şerefsiz. Bıdık. Şerefsiz bıdık.
Çok yaramaz bu bıdık da, çok oyuncu. Barış. Şunu şu kabuk tutan yarasını bir akşama doğru tekrar kurcalayayım. Kabuğu söküp atayım. O dediğim spreyden küçük bir fıslayalım, kalsın orasında. Orayı yalayamaz ne de olsa. Ama yalayabileceği, ulaşabileceği bir yerde olsa dediğim gibi hayvanlar izin vermiyorlar ilacın etkisi tesirini bulsun.
Oluş.
Heh, Ariana da yerinden çıkmış.
Güzel. Gülizar. İn oradan. Atla kızım hadi. Gülizar. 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 Hadi atla Gülizar. Hadi. Hadi kızım korkma. Gülizar.
Çakır ortalarda yok. Nereye gitmişse. Bu ara arkadaşlar zaten dışarıya çıkan bölgeyi biraz daha bu diğerlerine göre terk eden Benjamin var. Birkaç kez gördüm. Bayağı aşağılara gitmişti. Çakır da aynı şekilde gidiyor. Gülizar da gidiyor. Diğerleri hep buradalar. Benjamin de yoktu yani, dışarıya gezmeye gitmişti. Bir 10-15 dakika geçti. Ben bahçeye geldim. Daha sonradan geldi. Şaro'yu özledik ya. Şaro'yu çok seviyorum. Şaro masum böyle. Çok şey bir kedi. Tabii onun da yavrusu var. Ariano'nun yavrusu arkadaşlar. Hepsinin bir yavrusu var. Mıstık'ın yavrusu da Benjamin. Direkt babası zaten aynı. Yakışıklının kimin yavrusu olduğunu maalesef bilmiyorum ama en çok annesine benziyor. Ariana'ya da benziyor biraz.
Oluş. Yakışıklı.
Akşam bunlara ciğer yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi dün hem çorba yaptım hem de kızarmış tavuk getirdim verdim. Onu Benjamin'e ver, Benjamin diyorum. Arthur için zaten özellikle getirdim. Biraz rahatsız ya dedim, beslenmesi sekteye uğramasın. Kızarmış tavuğu bayağı bir sevdi, yedi zaten. Bir de yakışıklı için getirdim arkadaşlar. Bir de bizim Pamuk'un yavrusu. Pamuk demişken Pamuk da ortalarda yok. Yani burada gün içinde mutlaka uğruyor da. Birkaç tane farklı yabancı kedi var arkadaşlar. Geceleri beni uyandırıyor. Bir bakıyorum kavga aşamasındalar. Bağırıp çağırıyorlar.
Kovuyorum diğer yabancı kedileri. Pamuğun da çünkü geçen gün gözünde ufaktan bir alerjik durum vardı. Biraz iltihap kaplamıştı. Zor zaten temizledim arkadaşlar. İzin vermiyor. Buraya koydum. Bahadır'ı da dışarıya çıkardım. Fazla iltihabı falan aldım. Hafif bir kızarıklık vardı. O düzelmek üzere. Şu an o da burada yok. Nerede kalmıştık? Pamuğun yavrusu dedik. İşte Tospi'ye de verdim. Kızarmış tavuktan. Tospik. Zeliş de gitti biliyorsunuz. Tospik'in kardeşiydi. Bir anda hayvan sapasağlamdı. İnanın hiç aklıma gelmezdi. Bunların hastalığı, mastalığı, işte Bahadır'ın sakatlığı, kaybolan diğer kediler, Kişo, Mıstık. Bunlar yüzünden inanın arkadaşlar o hayvanın acısını bile doğru düzgün yaşayamadık. Sürekli bir şey oluyor. Maalesef kedi çok. Hastalanıyorlar. Yetişkinler gelmiyor. Kayboluyorlar. Özellikle erkek kediler. Zaten diğer dişi kediler buradalar arkadaşlar. Çita bir gün geliyor mesela, bir gün gelmiyor. Bu aralar o şekilde. Dün gelmedi, bugün gelir. Belki de sabah gelmiştir dediğim gibi. Bugün pazar evdeyim. Genelde çünkü sabah erken saatlerde buraya geliyorum. Çitayı o saatlerde görüyorum genelde. Bugün biraz geç geldiğim için Çitayı göremedim. Pamuğu da sabahları görüyorum. Bugün onu da göremedim. Yani günlük pamuğu görüyorum. Çitayı da bir gün arayla görüyoruz. Şaro zaten bir hafta oldu. Yok ortalarda. Kişo çok uzun zaman oldu. Kayıp. Mıstık da Kişo kadar uzun olmasa da o da bayağıdır kayıp arkadaşlar. Toşo'yu biliyorsunuz. O zaten aman aman buralara gelmesin, saldırgan. Onun elinden çok çektik biz. Şu an için görünmüyor ortalıkta ama gün içinde mutlaka uğruyordur o. Aryana kızım. Safinaz yok arkadaşlar. Dün buradaydı. O zaten bir gidiyor bir geliyor. Dolaşıyordur sağda solda. Tospik'in annesi. Prenses dediğim gibi yukarı mahallede. Sürekli gelmiyor. Şimdi diyeceksin sen ne anlatıyorsun arkadaş? Kedileri size anlatıyorum arkadaşlar. Yani ben bunlara karşı ne hissediyorsam eminim izleyen arkadaşlar da vardır. Düzenli takip eden arkadaşlar da merak ediyorlardır hani. Veya fark etmezler, anlatırken es geçmeyelim. Yine de kediler hakkında bilgi verelim. Olabildiğince detaylı zaten sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bunun dışında yaramaz bir şey yok. Arthur uzun zamandır hareketli değildi arkadaşlar. Biraz demek ki antibiyotiği yiyince tekrar kendine geldi. Özellikle de tabii bayağı bir tavuk yedi dün.
Bunlar etçil oldukları için tavuk onu canlandırdı hemen. Eskiden de veriyordum zaten sürekli. Bütün tavuk alıp haşlıyordum. Bu ara onunla uğraşmıyorum arkadaşlar. Kırıntı alıyorum. Kırıntıyı direkt blenderdan geçiriyorum. Hem kemik hem et. Karışık zaten. O şekilde yiyorlar. Bir de yaş mamayı ağırlık verdim. Biraz fazla yaş mama alıyorum bu aralar. Dediğim gibi şeyle uğraşamıyoruz pek fazla. Bütün tavukla zahmetli oluyor. Sürekli yavru kedi yaş maması, bir de yetişkinler için yine konserve yaş mama alıyorum. Arthur da onu fazla yemiyor işte. Sadece yalıyor. Genelde kuru mama yiyor. Bir de çorbadan biraz içiyor. O yüzden eskisi gibi et yiyemiyor. Ara ara kızarmış tavuk alacağım arkadaşlar. Bayağı bir sevdi çünkü bu yesin. Diğerleri yiyor. Bu eksik kalıyor işte. Bunlar kadar iyi beslenemiyor. Mesela Ariana ciğerin suyunu da içiyor. Kendisini de yiyor. Sürekli de yapıyorum yani. Sürekli derken haftanın belli günleri yapıyorum. Ciğer de haşlıyorum, pişiriyorum. Onu çorba yapmıyorum. Biraz suyu fazla koyuyorum. 1 kiloya yakın da ciğer pişiriyorum. Akşam yine aynı şekilde vereceğim, hayvanlar yesinler. <clears throat> Bu arada ben de biraz üşüttüm arkadaşlar. Sesim biraz farklı gelebilir. Tabii tam gitmemiş ama ara ara kulaklarımı tırmalıyor ses tonu. Bana ya da öyle geliyor, bilmiyorum. İyileştim yani. Uzun zaman oldu iyileşeli. Bu kışın iki kez şifayı kaptık. Önceden hiç hastalanmıyordum arkadaşlar. İşte karabalığın içine girince maalesef salgın var. Bu sene bir de yağışlar falan da pek yoktu. Kurak da geçti. Pis de bir hava var. Toprağı dün değiştirmiştim arkadaşlar. Kar da var yani. O yüzden biraz nemli toprak. Kar tam tutmadan önce biraz da yağışlıydı. Hafif bir çiseliyordu. Yağmur vardı. Daha artık ıslak ıslak kullandık. Şu an ıslak değil yani. Çamur değil ama nemli. Şuranın içinde yarısı da var arkadaşlar. Bugün biraz daha ayarlayabilirsem iyi olur aslında. Karı biraz eşeleyeyim. Kürekle tekrar doldurayım. Arkadaşlar şu kedi sürekli geliyor. Küçük, gördüğünüz gibi minik. Oluş. Şu tabağın içinde tavuğun şeyi vardı. Kemik püresi vardı arkadaşlar. Az bir şey de su. Tabii suyunu içmişler. Kemik püresi bırakmışlar muhtemelen. Dün buna çorba verdim, bayağı içti. 2 kepçe. Kuru mama zaten buraya koydum, dışarıdaki kediler de gelip yesinler diye. Bu kedinin kardeşleri de var arkadaşlar. Bir tane kaliko kedisi var. Beyaz, sarı, kahverengi böyle küçük bunun gibi. Onu bu son günlerde göremiyorum da bu sürekli düzenli geliyor. Tabi bayağı bir ürkek arkadaşlar. İnsanlara alışkın değil. Küçük kalmış. Muhtemelen bizim yakışıklıyla aynı yaştalar arkadaşlar. Küçük kalmış ama şu dereden bir yerden geliyor.
Bizim kediler onun yanına yaklaşmaya çalışınca hemen savunma sistemi devreye giriyor. Tıslıyor. Kızıyor, mızıyor. İçeriye geliyor yani. Gizli gizli şu pencereye kadar geliyor. Bir bakıyorum burada mama yiyor. En ufak bir harekette kaçıyor ama. Tekir bir kedi. İşte dışarıda zavallı iyi beslenemeyince böyle küçük kalmış. Yani görseniz dersiniz hani 3 aylık bir kedi. Buradan tabii tam net görünmüyor da. Kaçmasın, ürkmesin diye. Neyse en azından hayvan. Bakın mesela bununla kıyaslayalım. Tospik şu an kaç aylık? Yanlışım olmasın 6 aylık oldu galiba Tospik. Bu da yani muhtemelen Tospik'le aynı yaştadır arkadaşlar. Sadece dediğim gibi iyi beslenemediği için küçük kalmış. En azından burayı keşfetti arkadaşlar. Geliyor düzenli bir şeyler yiyor. Acıkınca sürekli burada. Ama burada durmuyor. Yiyor bir şeyler. Biraz takılıp hemen kaçıp gidiyor. Tabi bu durum beni en azından sevindiriyor yani. Hiç yoktan iyidir. Hayvan geliyor. Her ne kadar burada yatıp kalkmasa da karnını doyuruyor. Bu soğuk kış gününde onun için hayati önem taşıyor. Diğerleri görünmüyor ama. Kardeşleri falan da var. Normalde 3 kedilerdi. Diğerinin rengini hatırlamıyorum. O çok uzun zaman oldu. Diğer kedi nasıl bir renkti bilmiyorum. O insana geliyordu da vallahi unuttum nasıl bir şeydi. O çok uzun oldu çünkü. Bir tanesini hiç görmüyorum. Kaliko olan var işte. O da arada geliyordu bununla birlikte. Bu ara gelmiyor. Sadece bu geliyor. Bir haftadır hep bu geliyor. Ariana kızım. Ariana kızım. Ariana oyun oynuyor. Kar da yağıyor. Toz şeklinde. Kaçıyor kaçıyor. Bizim kedi burada yok. Burada şu an bir ses geliyor. Ha, buradaymış. Bakın arkadaşlar içeriye girecek. Hadi hadi cıpla. Girdi. Neriman. Neriman'ın annesi yok. Hiç gelmiyor. Buralara. Yavruları getirdi buraya bıraktı. Kendi bölgesinde umarım başına bir şey gelmemiştir. Çünkü prenses çok karakterli. Mükemmel bir kedi benim gözümde. Gel gel. Gel. Pis, pis, pis. Bahar temizliği yapmamız lazım arkadaşlar. Şu an kış. Dediğim gibi çok fazla uğraşmıyorum. Şu bölgeyi geçen kaka yapmışlardı, temizledik. Fırçayla tabii böyle çitiledim. Bu bölgeler halen pis. Bir de dışarıda ıslak, sürekli kirletiyorlar. Birazdan eve gideceğim. Muhtemelen uğraşmam. Niye uğraşmam? Burayı ıslatmadan, yıkamadan maalesef o kiri lekeyi çıkaramazsınız.
O yüzden kış günü de olmaz. Islandığı zaman 3-5 gün geçecek ki o kurusun. O şekilde de hayvanlar rahat uyuyamazlar, ıslak kalır. Havalar sıcak olmadan olmuyor işte. Sıcak olsaydı erken kururdu. Kış günü hiç başımıza iş almayalım. Bu şekilde idare etsinler. Umarım kaybolan kedilerimizden bazıları geri dönüp gelirler. Karışma oğlum, karışmayın. Hemen savunmaya geçiyor arkadaşlar. Tısladı. Bizimkiler oyun oynamaya çalışıyorlar. Yabancı ya. Alışkın değiller.
Gel gel gel. Pıs, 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 pıs. Gel burada var ye. Gel. Gel.
Kaçtı. Toşbik. Biraz çorba var. Pamuğa ayırdım arkadaşlar. Geçen ciğere de denk gelmedi. Her şey bitti. Daha sonradan geldi. Veremedik bir şey. Dün de aynı şekil oldu. Dedim çorbaya denk gelir, biraz hayvan bir şeyler yesin içsin. Dün de denk gelmedi. Bu saate kadar yine denk gelmedi. Buna zaten vermiştim. Kapının önünde de kemik püresi var. Yese gidip onu da yer de. Çorbadan içer ama.
Pıs, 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 pıs. Gel gel gel. Ariana. Ne yapıyor o kızım?
Pencereler de kirlenmiş. Zaten burası eski arkadaşlar. O yüzden pek önemsemiyorum. Hayvanlar da kirletiyorlar. Bir yerden sonra da yoruluyorsunuz. Çünkü temizlikleri zor yani. Baş edilmiyor. Çok fazla kedi var. Tüy oluyor. Çamur oluyor. Arada tuvaletini yapanlar oluyor sağa sola.
Bıdık. Konuş. Bıdık. Yaramaz bıdık.
Bıdık. Bir yüzünü görelim oğlum ha. Bıdık. Şu an için arkadaşlar yetişkin kedilerimiz dediğim gibi ortalarda yoklar. Ha bak burada geldi yalıyor. Altında az bir şey var. Onu bir temizlesin. Birazcık vereyim yesin. Pamuğa ayırdığım çorbadan yarım kepçe vereyim buna. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Açlık böyle bir şey arkadaşlar. Hemen saldırıyor. Ama yavaş yavaş kendine geliyor arkadaşlar. Bu uzun zamandır buraya geliyor da pek bahsedemiyorum. Biraz biraz büyüyor. Bu arsız kedi var dedim ya size arkadaşlar, bir tane arsız kedi geliyordu teki. Onun yavrusu olabilir. Oradan geliyor çünkü dereden.
Kaybolan kedilerden gelen olursa arkadaşlar yeni bir video yine gelir. Sizlere haberdar ederim. Şimdilik videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olursanız seviniriz. Videoları beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.